Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz? Roblox'ta Jump Clicker oynuyoruz. Evet, siz bu clicker oyunlarını çok seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de dedim ki yeni bir clicker oyunu daha bulup çekeyim. Siz de izlersiniz arkadaşlar. Bugün de Jump Clicker oynuyoruz. Zıplayarak böyle yukarı doğru gidip arkadaşlar pet açacağız. Petlerden çıkarttığımız petlerle daha yukarı uçacağız ve benzeri. Zaten oyunu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Oynamak isteyen de Jump Clicker yazıp oyunu bulabilir. Şimdi arkadaşlar oyunda petler var. Ben oyunu anlamak için bir 10 dakikadır oynuyorum. Şimdi arkadaşlar burada siz yukarı zıplıyorsunuz ve yukarı zıpladıkça aşağıda biliyorsunuz böyle geçiş tablosu mu diyeyim, 1 1 1 1 1 1 1 1 5 5 5 5 sonra 25 75 100 500 diye. Burada arkadaşlar aynı Race Clicker gibi, yani Race Clicker oyunları gibi. Şimdi arkadaşlar siz ekrana bastıkça buradan aşağıda gördüğünüz gibi Jump Power var. Bu artıyor. Jump Power'ınız arttıkça da daha yukarı zıplıyorsunuz. Ve şu an jumping zamanı üstte de gösterdiği gibi. Fakat siz bu zamanda bile gidip böyle hız kasabiliyorsunuz. Fakat hız her turun sonunda sıfırlanıyor. Şimdi arkadaşlar ben yukarı doğru zıplıyorum arkadaşlar. Of of. Bakın bu ben turları geçtikçe sol tarafta işte pets'in üstünde bir tane yıldız var. Bu yıldızlarla arkadaşlar pet açıyoruz. Bu arada zıpladığım yerin hemen azıcık üstüne climb dediğimiz 500 stars oynadıkça bize arkadaşlar ödül veriyor. Bu da bayağı güzel bir özellik olmuş. Şu an en üst bölümdeyiz. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an 150.000 height, yani yüksekliğimiz var. Bakın çok hızlı artıyor. Jump power'ımız 5740 küsür. High score'umuz da 181 kaymış. Şu an sizlerle beraber yeni rekoru kırmış oldum, hem de kendi rekorumu yani daha doğrusu. Evet, zıplamaya devam ediyorum. 250.000 skor yapar mıyız acaba? Yaptık. Güzel, bayağı gittik ve oha, ekran değişti. Güzel. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 1571 tane starımız var. Şimdi sizlerle beraber hazırsanız şuradaki 1200 starlık yani yıldızlık petten açacağım. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Bir tane arkadaşlar kodumuz vardı buradan. Hemen kodu sizlere söylüyorum. Evet arkadaşlar, tam yazdığım gibi yazacaksınız. Kodumuz Spooky Start. Aynı böyle yazdığınızda oyun size bir ödül veriyor. Ne verdi acaba? Pet mi verdi acaba? Bakalım. Evet, 3.82K'lık mükemmel bir pet veriyor. Bu arada bu oyunda şöyle bir şey var. Siz mesela bu petin üzerine geldiniz. Level up diyorsunuz. Herhangi bir petinizle bunu birleştirdiğinizde bunun zıplayış gücü artıyor. Mesela ben buna geldim, level up dedim. Aa.
Herhalde bunların eşit şeyde olması lazım en azından güçte. Yani yakın güçte. Şimdi arkadaşlar 1200 yıldız karşılığı şuradan bir tane alacağım. Keşke ölmeseydim. Şimdi gideceğiz, bir tane açacağız arkadaşlar. Bakalım ne gelecek? 3K'dan iyi gelecek mi? Oyunun beleş verdiği pet harbi güzel. Ve yumurtaya tıklayarak kırıyorsunuz yumurtayı. Ve Legendary çıktı. Oha! Abi ben her videoda niye bu kadar Legendary? Hangisi aga, bize hangisi çıktı? %46 mı? Lan Legendary mi lan bu? Evet, bize %46 çıkmış. Arkadaşlar yani %46'lık ihtimalle Legendary demiş oyun. Şöyle bakıyorum 1.37K. Şu Equip Best demek istiyorum arkadaşlar. Şöyle diyemiyorum. Evet dedim. Sonra aga ben buna geldim. Level up dedim. Bununla birleştirdim. Tak, ne oldu? 697. Şimdi birazcık arkadaşlar şuradan tıklayarak jump power kasayım. Sonra da birazcık uçacağız. Şimdi petlerimizle beraber uçalım. Yani bu oyunda petlerin tabii ki de önemi var. Aşağıdaki jump power'ın belli bir başlangıç seviyesinden başlamamızı sağlıyor arkadaşlar. Aynı Fly Race. Zaten Fly Race'i bilenler bu oyuna da çok iyi ayak uydurur. Zaten Fly Race'i oynuyorsanız, seviyorsanız bu oyuna da başlayabilirsiniz. Oyun linkini bulursam açıklama kısmına koyacağım eğer bulamayanlar için ama oyunda da Fall yani sonbahar güncellemesi var arkadaşlar. Jump Race yazarsanız çıkar diye düşünüyorum. Şimdi buradan gene arkadaşlar bu yıldızlardan kastık. Ama 1200 olmadı gene, birazcık daha kasmamız lazım. Sonra arkadaşlar biz buradaki bütün aşağıdaki yeri bitirince arkadaşlar ne oluyor? Buradaki yarış race bölümünü açılıyor. Şimdi arkadaşlar ben bir sonraki tur burada auto clicker atacağım. Bakalım ne kadar jump power kasabileceğiz. Bu arada şu tarafta yeni güncellemede gelen yeni bir bölüm varmış. Fakat ben bunu... Aa, evet, çok az uçuyoruz nedense. Herhalde şöyle basmamız lazım burada. Ve yani ne oluyor tam anlamadım. Bakın düşüyoruz nedense. Evet. Yani burası bir tık daha zor sanırım. Yani geçiyoruz şu anda. Bu yapraklardan da kasıyormuşuz. Şu an sol tarafta yıldızın aşağısında Season Pass var. Şu an arkadaşlar bizim 250 yaprağımız olacak sanırım. 252 oldu hatta. Şöyle birazcık burada da kasalım arkadaşlar. Hemen bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, kaydı kapattığım gibi yere düştüm. 256 tane şu yaprağımızdan varmış. Buradan 3000'i açabiliyoruz. 100'ü açabiliyoruz. Yüzlüğü sizlerle beraber deneyeceğim. Sonra burada bir de ne varmış? Equinox Egg. Açalım. Açabiliyor muyuz? 200 Robux'muş. Çok pahalı. Şimdi arkadaşlar ben gideceğim. Zaten şurada PES varmış. PES'ten ne yapıyoruz?
Ha, bizim XP falan burada abi, PES diye bir şey varmış. İşte böyle bir şeyler oluyor. Bakalım bundan ne kadar iyi şeyler geliyor. Çok da iyi bir şey gelmiyorsa gideceğim. Şöyle pets. Ne? B derken bilyon. Şimdi arkadaşlar ben bir equip best diyeyim. Şimdi B normalde milyar demek. Bunlar eğer milyarsa harbi mükemmel anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar biz bir <laughs> gidip deneyelim yani, şaşırdım milyar falan diyor şimdi. Şimdi aga biz burada yok milyar falan değilmiş herhalde, orada mı çalışıyor acaba? Gidelim bir orada çalışıyor mu ona bakalım, milyar falan diyor şimdi yani. Oha oha 8B harbi veriyor. Şimdi abi ben burada ne kadar iyi uçabiliyorum? Şimdi agalar ben burada birazcık kasayım şöyle. Hop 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 hop. 14B. 14B'miz var. Jumping bitti. Gene 6B'ye düşürdü aga. Tüm emekler yazık oldu. Şimdi ben birazcık burada şöyle bir uçmaya gitmeye çalışacağım. Çünkü bu petler bayağı iyi de buradaki petleri sadece burada kullanabiliyoruz sanırım. Yani diğer dünyada bunların bir işlevselliği kalmıyor sanırsam. Şimdi arkadaşlar şimdi sizler beraber gene uçacağız. En azından şöyle bir 20B yapayım şurayı. 17, 18, 19, 20. Şimdi sizler beraber şöyle uçalım. Şimdi bayağı bir yaprak kasıyoruz görmüş olduğunuz gibi sol tarafta. Güzel kasıyorum harbi. Ben birazdan auto clicker açarım. Hatta video sonrası da açabilirim arkadaşlar, yani fark etmez. Sizlere de auto clicker linkini bırakacağım. Açıklama kısmından indirebilirsiniz. Oyun bayağı iyi. Birazcık daha pet açacağım normal yere gidip. Şimdi buradan da yetiyorsa bir şeyler açarız, bir şeyler yaparız arkadaşlar. Şimdi uçuyorum. Gene uçuyorum. Gene ödülümüz gelmiş bu arada. Onu da bitsin alacağım. Çünkü bıraktığınız an yere düşüyorsunuz ve toparlayamıyorsunuz bir daha yani buraya. Şimdi ben buradan çık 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 biraz daha. Şu an beşlik yerlerdeyiz. Birazcık şimdi zor yaprak kasıyoruz. Ama bence sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle yukarı uç kanka ve süre bitti. Şimdi 300'e ne vardı? 300 yaprağı bir şey var mı? Sanırım 1000'di bu. 3000'miş. Oha. Şimdi biz bir normal dünyaya gidelim. Şimdi bunlar normal dünyada bize ne veriyor? Bu arada arkadaşlar şurada. Evet, şuradan starlarımızı alıyorum. 2300 oldu. Şöyle yani şunu açmak istiyorum aslında arkadaşlar. Hemen kasıp onu açalım. Evet arkadaşlar bu arada şimdi sizlere auto clicker açmayı göstereceğim de bu ne biçim karakter. Şimdi arkadaşlar bir tane yere koyuyorsunuz bunu, şak. Bakın ne kadar hızlı tıklıyor. Şimdi ben birazcık daha kasacağım. Az önce şu 75'lerin sonuna kadar gittim. Şimdi arkadaşlar ne kadar çok kasarsak o kadar çok kar. Şimdi auto clicker birazcık kassın. Bu arada auto clicker oyundan attırabilir sizi. Oyun yani bu kadar hızlı tıkladığınızdan anlayabilir yani size. O yüzden yani atmaz falan demeyin. Şimdi şuradan hop görmüş olduğunuz gibi aşağıdan nasıl uçuyoruz. Üçüncü satıra geldik. Benim karakterim niye böyle onu anlamadım. Bug oldu herhalde.
Bakın arkadaşlar, en üst taraftayız. Şu an 75'lerdeyiz. Karakterimizi görüyorsunuzdur umarım. Şu an 500 bin, 550 bin height'ımız, yani yüksekliğimiz var. Artık 500 yapıyoruz sanırım ve artık şu yarış işini de yapmış olacağız. Bu arada yeni petten açabiliyorum şu an. Abi geçemezsek çok ayar olurum. Bence geçtik, evet geçtik. Evet, burayı da bitirmiş olduk diye düşünüyorum. Umarım bitiririz. Şöyle git kanka. 5, 4. Evet, bitti. Evet, bir kere geçtik ne de olsa. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar auto clicker'ı geri kapatalım. Hop, geldim 6700. Şimdi ben bundan bir tane açmak istiyorum sizlerle beraber. Şöyle hop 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 kır kanka kır. Hop, ne geliyor? Common. Zaten bize ne gelir de hep common geliyor ya. Şimdi arkadaşlar şöyle geldim. Equip best dedim. Bakın orada ayrı pet, burada ayrı pet var. Şimdi aga ben şunu bir level up yapayım şununla. Şunu da bir level up yapabilir miyiz şununla? Güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi bunu level up yapabiliyor muyuz? Yok. Tamam, güzel. Şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir kere bitirdik diye yarış, yani race bölümü açıldı. Şimdi burada ne oluyor? Bir ona da bakalım bence. Şimdi burada gene görmüş olduğunuz gibi hız kasıyorsunuz. Oo, bura daha zor. 40-40 gidiyor. Ve bir yandan da daha fazla yıldız kasmanıza yarıyor. Buralar ne kadarmış? Bu bir şey falan. 400 bin yıldız. Video dışı arkadaşlar ben bunları kasacağım sizlerle beraber. Burayı da bitirince yeni bir yer falan gidiyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş bulunalım burada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.